Merhabalar, bugün Age of 2 oynayacağız. Normalde 4 kişi oynayacaktık ama şu anlık 3 kişiyiz. Daha sonra 4 kişi de gelebilir. Bir kendi aramızda vs atacağız.
Hepimizin bildiğine göre sınav döneminden sonra her aga toplanıp bir oyuna da gömülür. Bizim oyunumuz Age of 2 oldu. Teşekkürler Age of 2.
<laughs>
<laughs>
Musab arkadaşım, istiyorsan senle bir uzlaşmaya varabiliriz. Eski önceki oyunda olmak.
Abi hemen beraber olun. Enes bizden daha profesyonel ama bizim sayı üstünlüğümüz var. Bizim mükemmel bir kalbimiz ve sevgimiz ve dostluk ve aşkımız da var.
Ne diyorsun lan?
Var mısın abi?
Bizim de Allah'ımız var kardeşim.
Tüm tuşlara bastı.
Abi var mısın?
Parlak abi şöyle düşün.
<laughs>
Moğollarla Slavlar hiç araları iyi değildir. Yani sen bana gel Macarız filan.
Abla abi köylüye basınca Timo diyor abi.
Timo mu diyor?
He.
Hangi ırkta? Moğol'da mı?
Hı hı.
Ne oldu?
He.
Mükemmel değil mi abi? Faruk abi ben de Timo diye kayıtlı bu arada. Ya ben bir yerde şey görmüştüm ya.
Ne görmüştün arkadaşım?
Ya Birdland görmüştüm de Birdland'leri arıyorum şu an.
Ya oğlum ben doğru lan. Bu oyunda hiç bak böğürtlenden iş yapmadım. Aslında değirmeni böğürtlenin yanına koyacaksın.
Abi şu an etrafta gördüğüm tüm coinleri öncüyle kırmızı yapıp bizim base'e yolluyorum.
Rengi kırmızıymış. <laughs> O zaten belli değil mi? Ah be.
Ya Musab ne yaptın gene ya? Vallahi var ya senin. Allah Allah.
Ne yapmış olabilir lan?
Tamam. Tamam.
Saldırıyor bana.
Köylü öldürdüm kaçtım abi.
Sen kaşınıyor.
Beyler en üstte şey var. Parlak abi var.
Ben üstte değilim.
Abi, Parlak abi bu arada özür dilerim abi.
Kardeşim ben her zaman yukarıdayım.
Yaptığım şey için özür dilerim.
Hani biz ittifak?
Abi abi anlaşmamız için sana iki tane koyun yolluyorum.
Koyun yollama bana. Ben sevmiyorum koyun. Ben dana seviyorum.
Abi koyun yolluyorum sen onları kesersin. Tamam. Sevmiyorsan sinirini onlardan çıkar abi. Tamam mı?
Tamam. Enes arkadaşım şu an kayıtta mısın?
Yok değilim.
Adam harbiden de koyun yollamış ya.
Yolladım abi anlaşmamız için. Ben şimdi bunu söylersem Enes de benim yerimi öğrenir ama.
Oğlum diplomasi niye çalışmıyor lan?
Koyunun geldiği yerdeyim abi işte.
Yok ben senin yerini biliyorum ki.
Neredeyim abi ben?
Oğlum gizli.
Hı. Abi Parlak abi biliyor. Ben biliyorum. Kime gizli peki?
Bak buradasın işte.
Lan! Bir saldırma saldırma.
<laughs> Ne abi izleyeyim mi böyle? Hop. Hadi hadi öncülerimizi boş harcamayalım. Aa seninkinin canı azmış. Harcayabilirsin.
Aa, köylüler öldürdü lan. Neyse Musab arkadaşım.
Köylü
Sana bir tane koyun yolluyorum barış için.
<laughs> Abi bölümün
Allah.
Musab,
adı Koyun Savaşları olsun.
Musab, Musab oyuna yeni mekanik getirdi lan.
<laughs>
Diplomasi koyunu ya. Musab arkadaşım sana koyun geldi mi yolladım?
Geldi abi, çok sağ ol.
Bir tane daha yollayayım hadi ayrına.
Hayrına mı? Oğlum benim adamımı kim öldürdü lan?
Ben öldürmedim.
Ben öldürmüş olamam. Benim askerim bile yok. Ya koyunumu öldürmediyse
Abi benim de gördüm zaten, benim şeyimin canını oraya sen getirdin. Ben dalmadım.
Biri benim... Oğlum benim köylüm durduk yere ölmüş olamaz arkadaşlar.
Bir tane köylü mü? İlk köylü mü?
onu Musab öldürdü zaten.
Hayır lan. Hayır. Yanımda öldü.
<laughs> Abi bilmiyorum, köylü intihar etmiş galiba.
Yani ne yaptı, ne biçim çalıştırıyorsan parlak ya.
Bana öyle geldi.
Allah abi. <laughs>
Oo, taş madeni yok ya. Taş madeni yok lan. Musab da bir tanecik öncümü durup dururken öldürdüğü için. <clears throat>
Çok özür dilerim abi.
Abi Mustafa yani.
Çok vahşiyim ya.
Ya sanki ben aldım öncümle senin köylülerini öldürmeye çalıştım. O sırada gözcünün canının az olduğunu fark edip gözcüne benim gözcümle saldırıp o arada benim gözcüm senin köylerin ve gözcüm birleşip öldürdü yani. Durup dururken öldürdü.
Evet.
İşçilerimi ne kadar verimli kullanıyorum. Bir tane boşta işçim yok ya.
Abi bence bu köylüler NPC ya.
<laughs> Yapma ya.
<laughs>
Arkadaşım gözcünü çeker misin? Saldır
Aa abi ben keşfediyordum sadece.
saldırmak istemiyorum. Çeker misin? Kişisel hayatın gizliliği. Evet, teşekkür ederim.
Tamam. Tamam. Senin yerini de öğrenmiş oldum.
Ha, öğren ne olacak?
Özel mülk.
Sur çekeceğim abi.
Çek. Ben zaten çekeceğim şimdi soru göreceksin.
O Moğolların market çok güzel gözüküyormuş lan feodal çağda.
Hı hı. Moğolların estetik olarak aşırı iyi. Genel olarak yani her şey çok iyi.
Oğlum ben ne oynasam hepsi kötü ya. Allah Allah. Oğlum bir şey soracağım. Neden ben her zaman sonuncuyum ya? Abi siz ne yapıyorsunuz da benden öne geçiyorsunuz? Ben anlamadım hala.
Ne yapalım abi, oynuyoruz işte ya. Ama şu an benim sonuncu olmam lazım. Aa, geçmişim ben. Abi market falan unutma işte.
Kaç kişi şaşırdı beyler?
Niye?
Kimse.
Kanlı Şahin şeye geçti. Kale çağına.
Oğlum ben bir 6 dakika önce falan geçtim lan.
Sen uyuyorsun ya. Sen uyuyorsun.
Ne?
Ben bir 6 dakika önce falan geçtim ben kale çağına.
Geçtin mi sen?
Feodal'e geçtim. Hemen biter bitmez kaleye geçtim.
Ah garibim.
Aga be.
Oğlum manastırdan tövbe estağfurullah sesler geliyor ya. Ya vahşi hayvanlar saldırınca korkuyorum oğlum. Biri saldırıyor zannediyorum. Bu keşişler de çok pis ha.
Bu arada bir
Tam gerçek keşiş gibi. Sadece milletin parasını yiyor. Bir işe de yaramıyor.
adamların birden çalışmaya bıraktılar. İstifa ettiler. Kuşatma atölyesini nereden yapıyoruz?
Abi kuşatma atölyesi diye bir şey var.
Hı, tamam.
<laughs> Çok iyi anlaşıyoruz ya.
Allah Allah ne
Macar da imparatorluğa geçince çok elit oldu oğlum. Bu ne böyle? Entelektüel bina.
Peki abi ben bu keşişle ne yapacağım? Götüreceğim ya manastıra kutsal eseri.
Hı hı.
Tam ondan sonra ne oluyor?
Onu ben de çözemedim. Ona bakalım bir araya.
Çay içiyorlar karşılıklı. Kışla bence çok yetersiz ya.
Oğlum bir tane yapmayacağız zaten. Çok yap.
Lan tamam ben de ikinci kışlamı yapayım o zaman.
Bende 8 tane falan kışla var.
<laughs> Maşallah. Ben diyorum Enes'teki bu ordu nereden geliyor?
Ordu yok ki bende. Sen oğlum geçen tur çok iyi ordu yapmışsın ben. Ordum sen ordu yıldızı 4000 ne sendeydi, benim ordu 1200 puandı.
Bu arada Parlak abi için yaptım o orduyu bu arada. Yoksa yapacağım bir ordu değildi o.
Duyuyor musun abi?
Biliyorum. Haberim var. Oğlum beni gördü. Ben ona bir tane bir şeyini öldürdüm. Neyini öldürdüm bilmiyorum.
Köylüsünü ne öldürdü?
Bir şeyini öldürdüm işte.
Abi hayır. Benim keşişimi öldürdü. Ben
Ne yapmış öyle ya?
Keşke.
Parlak abinin görmediği kutsal eşyayı araklayacaktım.
Hayır. Keşkini öldürmediydim. Ben senin öncü vardı bir tane. Öncünü öldürmüştüm abi. Şimdi hatırladım.
Enes bu ne abi?
Ne ne?
Abi <laughs> adam buraya medeniyet kurmuş. Üf, ne oldu?
Nasıl oldu?
O ses neydi?
Bir şey olmadı ya.
Lan bomboş duruyorlar ya. Ya ben burada tarım çağı falan başlatayım diyen yok abi kendi kendine.
Musab senin demen lazım öyle şeyler. Aa. Dur.
Oyunun fena kasıyor şu an. Oyun kastı. Enes sen yatıyor musun? Ne yapıyorsun? Neredesin Enes? Ben niye?
Enes bana saldırıyor şu an.
Hiç söylemiyorum.
Yok abi, ben şu an Enes'i alamam. Enes bayağı düzenli gelişmiş. Tamam, cici.
Oğlum Enes.
Cici. Cici beyler.
Ben 2 saattir ev yaparak 200 barajını açmaya çalışıyorum. Unuttum ki nüfus 200'de sınırlıydı.
Tamam. Oyun bitti gibi. Ama benim için ben daha direneceğim gibiyim. Hiçbir şekilde alamayacağım ama olsun. Bunlarla Trust the man welcome to my dark side. Hayır. Cici ya. Cık.
Ne oldu?
Parlak sen neredeydin map'te?
Abi hemen en üstte abi map'in. Parlak abi bu arada beklediğim yardımı görmedim ben senden.
İstemedin ki. Ben sana dedim ne oldu bir şey. Hiç John.
Abi
Nerede demiştiniz?
yalnız benim hatam ne oldu biliyor musun? Ben de okçu süvari birliğini senin üstüne saldım. Kaçırmadım.
He, uzaklaştırır mıyım onu ben? Aga be. Tek askerim de öldü. Neyse abi, enti diyelim. Bitir eti. Birkaç tane şövalyeyle. Parlak abi. Abi eline ne var ne yok bana yollar mısın abi?
Hı? Hayır.
Abi. Yoksa Enes kazanacak abi.
Ne oldu ki?
Abi benim içimden geçti Enes. Abi acil lazım yardım. Çok acil abi. Çok acil.
Çok acil lazımsa gelebilirim. Dur. Geliyorum.
Tüm köyler boş boşuna öleceğinize girin saldırın öyle ölün lan. Parlak abi yardım nerede abi?
Oğlum geliyorum işte.
Şehir merkezi düştükten sonra mı?
Sen ne taraftasın? Sağ tarafta mı haritanın?
En aşağıdayım abi. Sağ. Sağ. Sağ orta abi. Enes bir şey soracağım abi. Neden bu kadar hayatsız bir şekilde geliştin abi?
Gayet normal ya. Her zamanki hal.
Neyse abi. Bu oyun hiçbir zaman 3 kişilik olmadı. Bu oyun her zaman tek kişilikti. Enes sadece bize eğleniyordu beyler. Tamam. Ben teslim ol vereyim abi hafiften artık. Parlak abinin ya.
Dur lan. Dur, dur.
Abi yardım ne zaman gelecek? Hemen şurası be.
Oğlum ben senin nerede olduğunu daha hala bulamadım ki.
Abi bulmaya gerek kalmadı. Merkez düştü abi.
Kardeşim neden müttefiğim yok anladınız mı şimdi? <laughs>
Dur. Ben bir tane köylüyü kaçırıp orada iş yapabilir miyim acaba?
Bunu niye yaptın?
Musab saldırma bana.
Ne saldırıyorum ben sana? Saldıracak eşyam mı var da saldırıyorum? Parlak abi sen de az değil misin?
Ben hiçbir zaman
Abi yalnız ben teslim veriyorum artık. Bir amacım kalmadı benim. Köylü üretemiyorum. Köylüm kalmadı. Köylü üretemiyorum. Param yok. Parlak abi bu savaş artık ikinizin arasında.
İkimiz mi?
Abi benim kalemin şeyinden çık abi. Tamam bak. Orada ya. Ordusu eriyor abi şu an onun. Oraya bak. Tamam. Kaç abi şimdi? Tamam benim kaleme yaklaşma abi. <laughs> Abi benim mancınık, senin mancınık gitti yalnız. Haberin olsun.
Gördüm.
Abi gitme kaleye, kaleye gitme ölürsün. Alamazsın kaleyi. Kaleyi alamam babam. Alamam babam.
Kaç tüküreceğim ben bu adamların ya. Bok kafalılar. Evet.
Abi Enes yine ordu toplamış. Böyle bir 20 tane 20-30 tane atlı birlik sana doğru geliyor. Enes bu arada abicim bak. Şu maden kampının orada 5-6 tane boş işçi var. Git onlara iş ver babam.
Lan! Aa! Oğlum ben kaybettim ya.
Abi bu savaş her zaman tek taraflıydı. Oğlum bak. Bir sur dikmeyen benim galiba şu oyunda. Sur dikmeyi öğrenemedim bu oyunda ben. Maşallah maşallah maşallah. Abi abi cicisin ya, teslim ver bence. Neyse.
Lan kadınlarımı öldürme.
Evet.
Abi ne oldu?
Efe attım.
Hı. Maşallah abi.
Ne maçtı lan böyle? Ah, bir bakalım şöyle ya. Haritaya dön deyip baksana da benim imparatorluğuma ya.
Abi ben kaybettiğim mağlubiyet o kadar büyüktü ki
Oo, Parlak abi. Parlak abi de düzenli yapmış da çok mesela nüfus çok azmış, onu anladım.
ben
Bu kadar az çiftçiyle nasıl yürüttün bu iş? Gel bir de benim çiftçilere bak, çoğunu yok ettiniz yani ona rağmen.
abi benim tek hatam düzensiz olmamdı galiba.
Abi sen sur yok ki bir kere. Yani çok çok kötü yere yerleşmişsin.
Sur yok, sur yok.
Hadi oradasın. Biraz daha geri gidip bir yere yerleşebilirdin. Benim yerim başta çok kötüydü. Ben daha kale çağında ben çok geç çağ atlamamın sebebi oydu. Sur çekmeye başlamıştım. Yani taş surda başladım.
Maşallah.
Bir yerde bir açık bırakmışım. Oradan da Parlak abi girdi zaten. Çiftçilerimin yanında kuşatma kulesi dolanıyordu lan bir ara. Güzel maçtı ya. Ben bir ara şeye takıldım yalnız. Ona takılan oldu mu? 200 kişi nüfusa sınırı var, oyunu başlatırken öyle ayarlamıştık. Ev yaptım yaptım artmıyor. Yaptım yaptım artmıyor. Bir ara kafayı yiyecektim, en son aklıma geldi. Burada 400 kişilik falan ev var herhalde.
Oğlum ben seni anlayamıyorum Enes ya. Nasıl çalıştın? Ben oduncuları bir çalıştırmaya başladım. Bir baktım bütün duvarları yıkmışlar. Yani duvar olabilecek her yeri. Mesela senin şeyine bakıyorum. 30 tane var. Yani her şeyden. Kısaca.
Neyse bakalım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.